Kulübem bitti. Çok güzel olmuş, değil mi? Evet, bence de çok güzel oldu. Taşlarımızı döşedik. Tamam, hilal yapmak istemiştim ama deniz dalgasına döndüğünün farkındayım. Hiç sesinizi çıkarmayın, çaktırmayın. Gayet güzel oldu. Beyaz pimapenimi de siyaha boyadım güzelce. Dere yatağından topladığım taşları da yerleştirdim. Sonra ne yaptık? Vernik, yat verniği attım üstlerine. Taşların gerçek renkleri ortaya çıksın diye. Daha sonra da şu gördüğünüz eşeğin olduğu yere de birkaç tane taflan dikeceğim. Böylece de hobi kulübem sona ermiş bulunmakta. Gerçekten güzel oldu. Zor oldu ama güzel oldu.